Mira lütfen bu akşam konuşmayalım.
Ya kızmadım de lütfen.
<sighs> Diyemem Mira çünkü kızgınım. Bazen seni tanıyamıyorum.
Ya ilk defa sana da kendime de bir şey kanıtlamak istedim. Neden bu kadar katısın?
Niye beni zor durumda bırakıyorsun? Niye oyun oynuyorsun benimle?
Ya Yaman, bir hata yaptım. Kızma lütfen.
O kadar kolay değil işte.
Kim üzdü sizi bu kadar? Neden ağlıyordunuz?
İnsan neyi değiştirecek ki sanki?
Sizin için iyi olacak.
Senle mi? Kafa kafaya verip hayatımı mı konuşacağız?
Vallahi ben çok uzun bir süre, çok uzun bir süre kendi kendimle hep içimden konuştuğum için iyi biliyorum. İnsanın söylemediği şeyler hep, hep içinde büyüyor.
Vay vay vay. Kenan Bey hapishane filozofuymuş meğer.
Ne oldu bu akşam? Kim yaktı canınızı?
Ben izin vermediğim sürece hiç kimse benim canımı yakamaz. Hiç kimse.
O zaman sen bana bütün kuralların yazılı olduğu bir kağıt ver. Ben de imzalayayım. Öyle yapalım yani.
Ya Mira yapma lütfen, öyle bir şey mi dedim ben?
Yok yok ya, vallahi öyle yapalım yani.
Yine bilerek üstüme geliyorsun şu an. Yani yemin ederim annenin o can acıtıcı tavrı aynı sende de var.
Allah Allah, ne demek o?
Bir anda karanlık tarafa geçiveriyorsun demek.
Bak sen. Ne demek yani karanlık tarafa geçiyorsun? Nasıl geçiyormuşum? Bir söyler misin bana Yaman? Alo. Alo. Alo Yaman.
Saçmalık.
Yorum yapmayacağım.
Abla nereye?
Sahile gidip geleceğim.
E Safari'yi de alsaydın. Oğlum. Almıyorlar mı seni?
Benim gitmem lazım.
Bu şekilde araba kullanmana izin vermem.
Of Kenan ya. Of.
Hem birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım diye karar veriyoruz. Hem de bir sürü laf söyleyip telefonu yüzüme kapatıyorsun. Sana söylüyorum Yaman, bir şey söylemeyecek misin?
Haklısın.
Teşekkürler.
Anne, erken döndün.
Sude Hanım.
Alayım ben onu.
İyi akşamlar.
Sana da.
Yani ikimizde de hata var diyelim. Ama öyle telefonu kötü kapatınca insan gerçekten öfkeleniyor. Ya niye konuşmuyorsun Yaman? Niye bir şey söylemiyorsun? Niye susuyorsun ya?
Çok haklısın.
Yaman sen beni gerçekten dinlemiyorsun ama.
Mira lütfen bu gece tartışmayalım.
Alo.
Alo Kenan, merhabalar. Ben Ender. Müsaitsen bize uğrayabilir misin diyecektim.
Ender ne yapıyorsun sen?
Bir sorun mu var?
Kenan'la konuşuyorum senin, bir dakika.
Ya saçmalama, ne gerek var? Alt tarafı savcılığa gideceğim ben.
Olsun, yalnız gitmeni istemiyorum. A- Alo Kenan, kusura bakma, Selim'le konuşuyorum bir yandan da. Gelebilecek misin sen?
Ender, benim korumaya falan ihtiyacım yok. Kenan sakın gelmene falan gerek yok. Hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin sana. Ne yapıyorsun Ender sen?
Bari sabaha bekle.
Ha niye ortalığı ayağa kaldırıyorsun anlamıyorum ki.
E çünkü endişeleniyorum. Her dakika tehdit telefonları almıyorum. Önemli bir şey bu.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Ya baba lütfen önemsiz bir şeymiş gibi davranma. Annem haklı.
Al Kenan'ı da yanına.
Ben de gelirim.
Aa, al işte.
Bir kez daha başkalarının benim yüzümden zarar görmesini istemiyorum. Niye anlamıyorsun?
Ama seni bir kere korudu. Onunla gidersen daha rahat ederim.
Ender, ben adamların evini basmaya gitmiyorum ki. Niye bu kadar büyütüyorsun? Savcılığa gidip suç duyurusunda bulunacağım alt tarafı.
Ya ne olur bu gece gitme bari Selim. Sana yalvarıyorum. Sabah olsun.
Baba bu adamlar pis tipler. Ne yapacakları belli olmaz. Ben de istemiyorum gitmeni. Yarın olsun birlikte gidelim.
Hayır efendim, hiçbir yere birlikte falan gitmiyoruz. Herkes kendi işine bakacak. Bu adamların bizim hayatımızı etkilemesine izin vermem. <laughs>
Tamam.
Ya. Ama beni huzursuz ediyorsun. Sabaha kadar içim içimi yer benim.
Selam. Ne oldu abi?
Gelebilir miyim?
Uyuyorum Beren.
E daha kıyafetlerini çıkarmamışsın, böyle mi uyuyacaksın?
Evet.
Senin bir şey canın falan mı sıkkın?
Hayır.
Ben aslında böyle yemek yiyecektiniz sanıyordum.
Beren, uyumaya çalışıyorum. Lütfen kapıyı kapatır mısın?
Ay tamam anne, bir şey demedim.